Onlarca at arınmaları için festival ateşinin üzerinden atlatıldı. Görüntüler İspanya'nın San Bartolome de Pinares kasabasından. Kasaba Las Luminarias yani Kandiller adlı geleneksel festivale ev sahipliği yaptı.
Benim için yılın en özel günlerinden biri. Küçüklüğümden beri katılıyorum. Gözlerimden akan yaşlara bakın. Bizim için öyle bir gün ki burada doğmayanlar belki de önemini anlamıyorlar.
Evcil hayvanların koruyucusu kabul edilen Aziz Anton anısına düzenlenen festivalde kasabanın farklı noktalarında ateşler yakıldı. Kilisede düzenlenen ayinle kutsanan atlar yakılan ateşin üzerinden atlatıldı. İspanyollar ateşten atlatılan atların arındırıldığına ve koruma altına alındığına inanıyor. Hayvan hakları savunucuları ise atlara eziyet edildiği görüşünde. Ancak organizatörler alınan önlemlerle atların ateşten etkilenmediğini ve zarar görmediğini savunuyor. Bölgede bir salgın sırasında çok sayıda hayvanın telef olmasıyla başladığına inanılan gelenek tartışmalara rağmen düzenlenmeye devam ediyor.